Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Mesela bunu fi tadlil diye okuyan, tabi dat harfi en zor harflerden birisidir. Fi tadlil. Çıkış yeri dil şu azı dişlerimizin arasına girecek. Fi tadlil diye, ama bu çıkaramayan kardeşlerimiz tad diyor. Olur, namaz olur, bir bozulma olmaz. Namazda bir bozulma olmaz. Ama doğrusunu bilelim. Çıkaramıyorsak fi tadlil diye okuyabiliriz. Fi tadlil, yani böyle kalın bir şekilde okuyabiliriz. Ama asıl okunuşu nasıl? Fi tel, z çıkmayacak. Tel, yan tarafa dişimiz sıkıyor. Tallil. Evet. Bir daha okuyoruz. Fi tallil ve ersele aleyhim dayran ebabil termihim bihicaretin min siccil. Şimdi bunu da tecvidli şöyle okuyacağız. Bakın kardeşlerim. Termihim'den bihicaretine geçerken nasıl dudaklarım hareket ediyor, nasıl girdiriyorum? Termihim bi. Termihim bihicaretin min siccil. Okuyun bakayım.
Yani termihimin mimini bihicaretinin b'sine. Termihim bihicaretin. Bu tamam. Hicaretinden sonra gelen mime de hicaratim tin demiyorum. Bakın kardeşlerim, tin demiyorum. Hicara tim diyorum. Tim min siccil diyorum. Orada da ihfa yapıyorum. Fecealehum ke'asfim me'kul. Aynı şekilde asfinden sonra m var. As, ke'as, ke'asfim m'ye çarpıyorum. Orada şuna dikkat edelim. Mek, mek, kül, mek, kül diye ben çok dinlediğim için o hemzeyi vurdurmasını yapamayan kardeşlerimiz var. Bakın nasıl yapacağız. Elif ya m'den sonra gelen. Me, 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 kül. Ke'asfim me, kül, me, kül. Yani me diyeceğiz. Orada başka mek, mek gibi sesler çıkmasın. Ke'asfim me'kül. Sadakallahul azim.